Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir U R F videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için Sylas oynuyor olacağım dostlarım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Epeydir bir Sylas videomuz yoktu. Sylas'ı seven çoktu. Ben de keza aynı şekilde Sylas'ı çok seviyorum. O yüzden e, U R F'ta da güçlü olduğunu bilip sizlere göstermek istedim. Ben şöyle Draven'ın yanına doğru uzanmak istiyorum. E, keyifli bir oyun olacağını düşünüyorum. Ama keşke bizim adam ölmeseydi.
Nafsus domuzu, Demasya domuzu, hepsinin sonu mezba.
Ah, adamın daha tutuştur ama şey duruyor. Sıçrası duruyormuş.
Ah, açık havayı nasıl da özlemişim.
Nasıl ya? Değeceğine inancım o kadar yüksekti ki üzdü. Şu an üzüldüm. Paramparçayım resmen.
Zincirlerimizin gücü sadece düşündüğümüz.
Bir resetlenelim, geri gelelim. Ee, burada LeBlanc olduğu için birazcık korkulabilir. Onun haricinde korkmamızı gerektirecek pek fazla bir şey yok.
Asıl canavarlığı şimdi görecek.
Oha, kulenin arkasına geliyor muymuş bu şekilde? Adamın E'lerini yersem yalnız sıkıntı olacak. Yememem gereken yetenekler. Özellikle erken oyunda, hadi geç oyunda olsa e, takım savaşı sırasında çok şey yapmazsınız ama
Hepimizi asamazlar.
bu arada W açıldıktan sonra bir şeyleri yapmamız çok daha kolay olacak.
Aklını serbest bırak.
Güzel, artık W'muz da var. Oo. Öleceğim dedim yani ben pozisyonda. İyi ölmedik. Hemen buradan çıkalım.
Sadece koyunlara liderlik gerek.
Güzel, tertemiz bir sıfır bir. Tadından yenmez. İhtiyaç vardı bu skorlara. Lilia'nın o sıçrayı atmış olması.
Daima bir adım önünde.
Keşke base atmasam be Draven'cım. Keşke base atmasan. Free score. Önümüze atlayacak adam keseceğiz birlikte yani. Ah. Gerçekten böyle bedava skorun elimin avucumun arasından kaçışına o kadar üzülüyorum ki.
Yeniden ölüyor.
Adam dünyanın en büyük hatasını yapmış. Önümüze atlamış yani. Gelse kafasını atlayıp keseceğiz adamı. Biz hayatta insanlara güvenerek yaptık en büyük hatayı arkadaşlar. <laughs>
Kral yok. Kraliçe yok. Sihir Hepsinin sonu geldi.
Bu arada son zamanlarda şeyi çok fazla yorum atılıyor. Abi izlenmeler düştü, görüntülenmeler düştü, şöyle oldu, böyle oldu. Öyle maalesef arkadaşlar. Oyunun hem kitlesi azalıyor bir, hem e, içerik üretmek konusunda sıkıntı yok ama e, insanların beklentisini karşılayamadığınız zaman insanlar üzülüyorlar veya işte bekledikleri şeyler farklı olabiliyor.
Ayaklanın kardeşlerim. Uyan!
Ben o skoru kaçırmam. O skoru alacağım LeBlanc'cığım. O kadar dans edersen base atman gereken yerde, çıkman gereken yerde cezalandırırlar. Bir de az olup öz olmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Ben hep en başından beri aynı mantıktayım. Görüntülenmeler bir olsa da ben sizler için içerik üretmeye devam edeceğimi hep en başından beri söylüyorum. Benim için görüntülenme önemsiz. <coughs> O yüzden çok dert etmeyin. Ha, tabii like atarsanız fena olmaz tabii ki. Like atın, en azından insanlar, diğer insanlar görsünler. Bildirimleri açın. Mesela bildirimleri açmayan çok fazla insan var arkadaşlar. Söyleyeyim sizlere. Neredesin sen? Heh. Karşı şimdi A P karakterden geçilmiyor.
Kapışma gerçeğe odaklan.
O yüzden mutlaka Merkür almak zorundayız. Kitle kontrolünü de azaltalım üzerimizdeki.
Her yana.
Özellikle Lilia'nın ultisi, Zoe'nin E'si. Bunlar e, ciddi kitle kontrolü yetenekleri. LeBlanc'ın Luden bitene kadar
Ödül vermeyeceğim. Kan
ah! Gerçekten sinir bozucusun.
Kendini üstün mü görüyorsun?
Belki hata yapar, cezalandırırız.
Bizim olanı alacağız. Ultisini yolluyor. İyilik, kötülük.
Hadi canım.
Bunlar ne kadar anlamsızdır.
Hemen burayı itelim. Lilia ultisi varken üzerimde cevap veremeyecekler.
Bunların arasından gerçek düzen doğacak.
Harika. Şu an bayağı burayı domine ettik ha.
Ah, ben de şu ultiye bassam ya, bastım zannediyorum. Yeteneği adama değdirememişim. Değdiremediğim için de ultimizin hiçbir anlamı kalmadı. Hep buz bitti. Merkür'ün adımlarını yapıştırıyoruz. Üzerine arkadaşlar Zhonya almam lazım. Lillia ultisi yemeden önce. Ee, hemen Zhonya'yı kullanıp defansif bir şekilde ayakta kalabiliriz. İşte Ezreal ultisi var. LeBlanc'ın burst'u var. Ee, diğerlerinin yetenek setinin gelecek hasarı var. Onlara karşı cevap verebilme niteliğinde güzel olacaktır. A D pick'lere çok güçlenememiş şu an. Bu da hoşumuza giden bir senaryo. Mis.
Draven'ın büyük oyunu.
Üzdü. Ben ne zaman sıçra atmaya kalksam zaten oradan skoru ben çıkartamıyorum, adam çıkartıyor.
Baba oğul.
Güzel güzel. Hep buzu kullanmış olsam kesiyormuşum adamı.
Efendilere ölüm.
Dedim ki LeBlanc gelmeden acaba o skoru çıkartabiliriz. LeBlanc arkamıza atlayabilir.
Güçlerini
Girmeyeceğim ya. Draven'a güvenmiyorum ben.
söküp alacaksın.
Ben çıkarım aga. Draven bana hiç güven vermiyor. Sıfır yani. Bir resetlenelim, tertemiz gelelim. bin dört yüz gold oldu zaten üzerimde. Zhonya'm bittikten sonra hız gelir tırıs giderler. Üzerimize kronometre alalım bakalım.
Olmayan belki burası benim olur. Karmaşayı koparma.
Çok iyi. Burst'e de cevap veremedi. W'muz da hemen hemen son seviyeye geliyor. Şunu Draven'ı alsak çok tatlı olur aslında. Benim damage'im yetmez ona.
Bir kez gerçeği.
Ama Draven gitmiyorsa ben de gitmem. O kule altını Draven'a hayatta tek başına vermem.
Eşkek Draven'ın büyük oyunu. Nihayet senin için geldi. Yakala yakalayabilirsen.
Güzel. Bak, kovalayabilen karakterler bu modda cidden çok etkili oluyor. Onu fark ettim. Ee, özellikle kovalama skill'leri çok çabuk dönen karakterler. İşte Jax'ı örnek verebilirim. Ne bileyim e, Sylas bunlardan bir tanesi. İşte LeBlanc mesela bunlardan bir tanesi. Gene LeBlanc'inki o kadar hızlı dönmüyor gerçi de. O kadar hızlı dönen karakterlerinki gerçekten çok etkili. Bu arada oynamamı istediğiniz diğer karakterler varsa da yorum olarak belirtin. Ben bazen böyle düşünüyorum. Ulan hepsini diyorum çektik. Çekmediğimiz neler kaldı onları çekelim. Aklıma gelmeyebiliyor haliyle.
Yalnız ve koyun.
Koşalım koşalım koşalım. bin sekiz yüz gold'um olmuş. Urf bu arada çok kısa sürüyor. Ee, ki mod gitmeden de oynamak istiyorum çünkü isteyeni çok fazla oluyor. O yüzden arkadaşlar video kısa <laughs> sürüyor diye bana kızmayın. Urf modundan kaynaklı bir durum bu. O kadarına cevap veremem, bakar mısın? beş kişiden hasar yemişiz o arada. Neyse Zhonya'yı bitirdik. Üzerine bir Morello çekebiliriz ama ben yetenek gücümü maksimuma ulaştırmak istiyorum ki iyileştirme etkisi zaten rakibin çok fazla değil. Morello'ya çok da gerek yok. Zhonya içeride kaldığımızda işimize yarayacak. E, Rabadon'u aldığımızda çok fazla yetenek gücü hasarına ulaşmış olacağız. Zaten devam eşyalarıyla da aynı şekilde olacak. Ve bu oyun bazında bir tane ruh gömleği alacağız. Ki W bastığımızda deli gibi bize can toplatsın ve ölmeyelim kolay kolay. Bu arada bir de şeyi söylerseniz çok sevinirim. Ben mesela şu klavyeye yüklenirken e, kameram sallanabiliyor aynı masa üzerinde olduğu için. Masanın ayaklarından kaynaklı problem sanıyorum. Böyle çok titreme oluyorum falan. En azından bir çözüm üretmeye çalışayım bir şekilde. E, üretebileceğimi de zannetmiyorum ama <laughs> umuyorum şey olmuyordur. E, hareketlenmiyordur kamera.
Kaymak tabakasını kesip alacağım. Benim krallığımdasın. İşte gerçek düzen.
E, çok fazla damage atmıyormuş ya ultimiz şu an.
Eserinle gurur duy.
Hmm, Riven da bu side.
Ben hain değilim. Ben gerçek Demasya'yım.
Güzel.
Yerle bir olacaklar.
Keşke öyle yapmasaydı bizim adam. Birazcık abartmış olabilir. Bizim adamı da kestiler mi? Oy Kog'Maw, sen neler diyorsun? Sen neler diyorsun? Bu neymiş ya? Adam yok etti tarıya tarıya fıtı fıtı. G G. Rakip de sur verdi zaten. Güzeldi arkadaşlar. Urf modunda Sylas da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.